Sinan sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir ipin ucuna bağladığı taşı düşey düzlemde sabit açısal süratle şekildeki gibi döndürüyor. Buna göre Sinan taş hangi noktadan geçerken ipin ucunu bırakırsa taş bu andan itibaren yere düşene kadar iki boyutta hareket yapar diye sormuş. Arkadaşlar iki boyutta hareket yapması için bunun mutlaka bir eğik atış yapmış olması lazım. Çünkü C'de mesela diyelim ki bıraktı. Tam aşağı doğru iner. Burada hemen şekilden de göstereyim. Şöyle bakın. Buradayken bıraktı. Ne oldu? Tek boyutta bir hareket vardı. Zaten yer çekimi aşağı doğru çekiyor. Dolayısıyla tek boyutlu hareketine devam eder. A'da bıraksa bu tarafa doğru gidecek. Demek ki burada da yine tek boyutlu harekete devam eder. Çünkü bu yukarı çıktıktan sonra yine aşağı dönecek demektir. Ama B'de bıraktığı zaman şöyle bakın iki tane bileşen var şu şekilde. Ve bu hareket ne yapacaktır? Bir eğik atış hareketi yapacaktır. Yer çekimi tarafından aşağı doğru çekilecektir. Ama yataydaki hızı devam edecektir. O nedenle B'yi alıyorum. Bir de D'de de aynı şekilde yatay atış hareketi yapıyor burada. Daha sonra bu ne olacak? Şöyle aşağı doğru inecek yer çekimi tarafından. Yani başlarken tek boyutlu başlayıp daha sonra yere çekilecek. Yere çekilirken iki boyutlu harekete başlamış olacak. Dolayısıyla B ve D doğru cevabımız Denizli olacak. Arkadaşlar burada çembersel ray üzerinde K ve L cisimlerinin raya herhangi bir etki kuvveti uygulamadıklarını söylüyor. Buna göre K cisminin olabilecek en büyük, L cisminin olabilecek en küçük süratlerinin oranı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ray tarafından herhangi bir tepki uygulanmıyorsa bunların merkez kaç kuvvetleriyle ağırlıklarının birbirlerine eşit olması gerekiyor. Hemen bunları eşitleyelim. Mesela diyelim ki K için konuşalım. MK G eşittir M V kare VK kare bölü R. Yarıçapa bakıyorum burada arkadaşlar. Şimdi tamamı 5R. Ama burada bir R kadarlık bir eksilme var eksilme olduğuna göre burası ne olacak? 4R olacaktır. Diğer taraftan MLG yani üsttekini yazıyorum şu anda eşittir. Kütlesi M olsun ya da şu bu MK'ydi, bu da ML olsun. Çarpı VL kare bölü yarıçap. Yarıçap yörünge yarıçapı. Şimdi bakın şu noktaya kadar şuradan şuraya kadar 5 var. 4 de buradan 9. 9R'ye kadar yarıçap. Tamam, şimdi bunları ne yapıyorum arkadaşlar? Oranlıyorum. Oranlamadan önce şu karşılıklı MK'leri sadeleştirebilirim. ML'leri sadeleştirebilirim. Şimdi oranlarsam G'ler var bakın. Bunlar birbirlerini götürür. 1 olur. Şöyle sadeleşir. R'ler birbirlerini götürebilir. Ne kaldı? VK kare bölü 4 kaldı. Değil mi?
VL kare bölü 9 kaldı. Tamam, bunu buraya alalım karşıya. Ne olur? VL kare bölü 9 eşittir VK kare bölü 4 olur. Buradan da VK bölü VL'nin oranı istemişti. O zaman VL kareyi şuraya, 4'ü de yukarıya çekersem 4 bölü 9 eşittir VK kare bölü VL kare olur. Karekökünü aldığım zaman da cevap ne çıkacaktır arkadaşlar? Her iki tarafın karekökünü alırsam VK bölü VL 2 bölü 3 çıkacaktır. Cevabımız da C şıkkıdır. Bir buz patencisi kolları göğsüne yapışık iken kendi ekseni etrafında sabit omega açısal hızıyla şekil 1'deki gibi dönmektedir. Bu durumda hareketin frekansı F, kinetik enerjisi E kadardır. Buz patencisi dönüş sırasında kollarını şekil 2'deki gibi açarsa F ve E nasıl değişir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu buz patencisine dışarıdan herhangi bir kuvvet etki etmediğine göre açısal momentumunda bir değişiklik olmayacak. Açısal momentum korunacak. Öyleyse L eşittir I omega'yı ben yazıyorum. Buradaki L değişmez diyorum. Peki ne değişir? Kollarını dışarıya doğru açtı. Eylemsizlik momenti değişecek demektir. Eylemsizlik momentini de hatırlayalım. I neydi arkadaşlar? Belli bir katsayı çarpı mr kareydi. Şimdi burada R'yi arttırdık. Niye? Çünkü eksene göre kol uzunluğu bu kadardı. Şimdi eksene göre kol uzunluğu daha fazla oldu. Yani kütle dağılımını dışarıya doğru açmış oldu. R'yi de büyütmüş oldu. R büyüdüğü zaman kütle sabit. Ne oldu? Açısal momentum, eylemsizlik momenti arttı. Şimdi eylemsizlik momenti artarsa L de sabit olduğuna göre ne olması gerekir? Açısal hızın azalması gerekir. Peki açısal hız azalırsa ne olacak? Hemen 2 pi f yazıyorum. Açısal hız azaldığı zaman değişen nedir arkadaşlar? Frekans. Frekansımız azalmış oldu. Hemen burada azalırları işaretledim. Şimdi frekansta işimizi bitirdik. Gelelim enerjiye, dönme kinetik enerjisine. Hemen bunu formülü yazıyorum. Dönme kinetik enerjisi 1 bölü 2 I omega kare. Şimdi eylemsizlik momentinde artış vardı. Şurada bak görüyorsunuz. Şimdi bu ikisi yani I ile omega çarpım halinde diyelim ki eylemsizlik momenti 2 katına çıktıysa açısal hızın yarıya inmesi lazım. Yani 1 bölü 2 omega'ya inmesi lazım. Ben bu bilgiyi aşağıdaki enerji formülünde kullanmak istiyorum. Yani mesela I'yı ne yapmıştık? 2 katına çıkarmıştık. 2 I yapmıştık. Omega da o zaman 1 bölü 2 omega, yani omega bölü 2 olmuştu. Şimdi ben burada omega'nın olduğu yere omega bölü 2 yazarsam karesini aldığımdan dolayı omega kare bölü 4 olur. Yani kısacası şu katsayılara bakacak olursak arkadaşlar 2 var, 4 var. Sadeleştiği zaman toplamda aslında I omega kareyi 2'ye bölmüş gibi oldum. Bu da dönme kinetik enerjisinin aslında azaldığını bize söylüyor. Bu durumda arkadaşlar cevabımız da B şıkkı oluyor.
Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda M kütleli bir cisim ipin ucuna bağlanarak KL noktaları arasında şekildeki gibi salım hareketi yapıyor. Buna göre cisim S, O, P noktalarına geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklüğü için hangisi doğru olabilir demiş. Alfa açısı büyüktür teta açısı diye de eklemiş. Şimdi buna S'de, O'da, P noktasında etki eden kuvvetleri yazalım. Bir kere her üç noktada da ağırlık etki ediyor. Dilerseniz ben onu şöyle şuraya çekeyim. Şöyle S kısmı burası. O dediğimiz zaman tam ortası. Şöyle aşağı doğru. Bir de P var. P noktası da şurada. Şimdi tek tek kuvvetlerimi yazayım. Mesela O noktasında S'de ve P'de hepsinde bir ağırlık yazacağım. Şöyle ağırlıkları yazayım. Ağırlık yazma bakımından hiçbir fark yok. Ama burada tabii ki sadece ağırlığın kendisini yazarsak ip gerilmesi, yani ağırlık da tam ters tarafa doğruysa o zaman ben bunu ip gerilmesine eklerim. Mesela şurada eklerim O'dakinde ağırlığı yazarım. Bir de diğer taraflarda ise, yani S ve P'nin olduğu yerlerde ise bu ağırlığın bileşenlerini almam gerekir. Mesela burada MG mi var? Bunun şu tarafa doğru olan bileşenini almam gerekir. O da bakalım şu alfamız, açımız alfa. Şuraya alfayı getiriyorum. Burası da ne oluyor? MG çarpı kosinüs alfa oluyor. Bu tarafta da demek ki aynısı teta. Aynısını buraya getiriyorum teta'yı. Buraya da MG kosinüs teta yazıyorum. Bu kuvvetler var. Yani sadece ortadakinde ağırlık direkt etki ediyor. Diğerlerinde ise bir bileşen büyüklüğü kadar etki ediyor. Şimdi gelelim diğer meseleye. Merkez kaç? Ben bunu yine merkez kaç yöntemiyle yapacağım. Hayali kuvvetimizle. Şimdi her birisinde merkezden dışarıya doğru çeken bir kuvvet var. Şurada, burada ve burada. Şunun ucunu ekleyeyim ben onu burada. Şimdi buralardaki merkez kaç kuvvetlerinde formüllerini yazalım. Neydi? MV kare bölü R. Şimdi R aynı. Yani aynı çember üzerindeler. Kütle aynı. Aynı cisim. O zaman ne oldu? Sadece hıza bakmam gerekiyor. Peki hız nerede en fazla? Tabii ki O noktasında en fazla. Çünkü en altta en fazla potansiyel enerjiden kinetik enerjiye geçiş var. Denge konumundan geçerken en hızlı geçer şeklinde de hatırlayabiliriz arkadaşlar. Yani O noktasında en hızlı. Şimdi dikkat ederseniz O noktasında hem ağırlık olarak hiç bileşen almadan etki yapıyordu, hem de merkez kaçımız en fazla. Çünkü en hızlı olduğu yer. Dolayısıyla ip gerilmemiz kesinlikle O'da en fazla olacaktır. Öncelikle bu konuyu söylemiş olalım. Asıl mesele S ile P arasındaki ilişki. Şimdi her ikisinde de MG'leri bileşenlerini aldık. Aynı zamanda da bir de merkez kaçlarımızı yazdık. Şimdi acaba hangisinde merkez kaçımız fazla, hangisinde merkez kaçımız az?
Bakalım şuradaki açılara bakarsak bakın alfa açısı teta'dan büyük diyor ya. Bakın şu açı büyük olduğu zaman yani dengeden daha fazla dışarıya çıkmış demektir. Daha fazla dışarıda olması demek yerden daha yukarıya çıkmış olması demektir. Yani S'nin en alt noktaya olan şu uzaklığı P'nin en alt noktaya olan uzaklığına göre biraz daha fazladır. Bunun sebebi açı. Şimdi fazla olması neyi getiriyor? S noktasındaki hızının düşük olduğu anlamına geliyor. P'ye nazaran, P'ye göre düşük olduğu anlamına geliyor. Hız az olduğu zaman da merkez kaçının küçük olduğu anlamına geliyor. Yani buradaki merkez kaçı buna göre biraz daha küçük. O zaman buna böyle biraz büyük bir işaret koyalım. Şuna da böyle küçük olduğunu gösteren bir işaret koyalım. Aynı zamanda ağırlığın bileşeni bakımından da küçük. Bakın burada mg cos alfa var. Burada mg cos theta var. Şimdi alfa açısı büyük olduğu zaman ki orada öyle yazıyor. Kosinüs alfa değeri küçülür. Çünkü kosinüsler açılarıyla ters değişirler. Dolayısıyla cos alfa ile çarptığımız zaman daha küçük bir rakamla mg'yi çarpmış oluyoruz. Dolayısıyla ağırlıktan kaynaklanan bileşen de daha küçük oluyor. Böyle olunca hem merkez kaçından hem de ağırlık bileşeninden daha küçük olduğu zaman ip gerilmesi de P'dekine göre daha düşük oluyor. Şimdi ben de ne yapıyorum? Mesela burada S'nin P'den küçük olduğu şıkları buluyorum. Mesela birincisinde bir sıkıntı görünmüyor. İkincisinde de bir sıkıntı görünmüyor. Fakat ikincisinde O'daki P'den daha küçük görünüyor. Bunu zaten az önce olmayacağını söylemiştik. Üçüncüsünde de 12 10 yazmış. Bakın burada da bir sıkıntı var. Çünkü S tarafının daha küçük olduğunu öğrendik az önce. Bu da doğru olamaz. Demek ki arkadaşlar cevabımız yalnız 1, yani A seçeneğidir. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda çembersel hareket yapan cisme ait periyot ve merkezcil ivme biliniyor. Aşağıdakilerin hangisi bulunabilir diye sormuş. Şimdi bilinenler periyot, merkezcil ivme. Merkezcil ivmenin formülünü bir yazayım. A eşittir omega kare R. Peki burada şunu biliyoruz. Tamam. Omega'yı biliyor muyuz? Açalım onu da. 2pi bölü t. Evet, t'yi biliyoruz şuradan. Sonra 2 ve pi zaten sabit rakamlar. Pi de bakın 3 olarak alınacakmış. Bu üçünü bildiğimiz için omega'yı bilmiş olduk. Omega'yı bildiğimiz için buraya yazdık. Ne oldu? A ve omega'yı bildiğimiz için yarıçapı bilmiş olduk. Bunun dışında çizgisel hız eşittir omega R'yi de yazalım. Omega'yı biliyorum. Yarıçapı biliyorum. Yani buldum şimdi. Dolayısıyla çizgisel hızı da bulmuş oldum. Dolayısıyla 2 ve 3'ü buldum. Peki merkezcil kuvvet. Merkezcil kuvvetin içerisinde m omega kare r var. Bunları biliyorum fakat m'i yani kütleyi bilmediğim için buraya ulaşamıyorum. Bu durumda arkadaşlar cevabımız 2 ve 3 olacaktır.
Arkadaşlar soruda K noktasındaki ivmenin şöyle aşağı doğru olduğunu göstermiş. Buna göre L ve M noktalarının ivmesi nedir diye soruyor. Şimdi burada gezegenin bir çekim ivmesi var ve bu çekim ivmesi her zaman gezegenin kütle merkezine doğru olacaktır. Mesela K'deki zaten buna uyumlu. Bakın şöyle kütle merkezi de burası. Burada da yine aynı şekilde böyle, bu şekilde, bu şekilde ve bu şekilde. Yani her seferinde yerin tam ortasını gösterecek şekildedir. M noktasına geldiğimiz zaman bu çizgi şöyle olur. Yani 3 gibi. L noktasına geldiğimiz zaman da bu şekilde olur. Yani 4 gibi. Cevap 4'e 3 yani C seçeneğidir. Arkadaşlar burada bir bilgi var. Newton'un kütle çekimi yasasına göre evrendeki her cisim diğer cisimlere kütle çekimi kuvveti uygular. Bu kuvvetin büyüklüğü cisimlerin kütleleriyle doğru aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır demiş. Kütleleri M2, M3, M olan Emine, Alper, Hakan kütleleri eşit olan KL gezegenlerinin çekim alanında bulunan noktalarda şekildeki gibi durmaktadır. Buna göre Emine, Alper, Hakan'dan hangilerinin ağırlığı bulunduğu noktalarda sıfır ölçülür diye sormuş. Şimdi arkadaşlar burada ağırlığın sıfır olması demek hiçbir çekim ivmesinin olmaması demektir. Şimdi bu noktalardan hangisinde çekim ivmesinin sıfır olma durumu var? Bakalım. Emine'nin olduğu yerden başlarsak Emine'nin olduğu yere K bu şekilde ivme yapıyor. L de bu şekilde ivme yapıyor. İki tane vektör var. Bunların bileşkesi belli bir değer gösterir. Yani bunun sıfır olma şansı yok. Hakan'da da yine L bu tarafa doğru yapsa, K de şöyle yapsa bunların da yine bileşkesinin belli bir değer olduğunu görürüz. Yani sıfır olma şansı yok. Bu vektörler birbirlerini götüremez. Ancak Alper'in olduğu yerde sıfır olur. Nasıl? K bu tarafa doğru ivme yapar. Çekim ivmesi. L de bu tarafa doğru çekim ivmesi yapar. Ve bunlar birbirlerine eşittir. Çünkü K ve L'nin Alper'in bulunduğu noktaya uzaklıkları da eşit. Dolayısıyla hem gezegenlerin kütleleri de eşitti. İvmenin farklı olması için hiçbir sebep olmadı. Demek ki Alper'de sıfır okunma ihtimali vardır. Cevabımız da B seçeneği. Yatay sürtünmesiz bir düzlemde düzgün çembersel hareket yapan bir cismin hangi niceliğin büyüklüğü bir periyotluk süre içinde sabit kalır diye sormuş. Şimdi düzgün çembersel hareket dediğimiz zaman arkadaşlar zaten bunun çizgisel hızının aynı olması gerekir. Daha doğrusu büyüklüğünün. Yani V'nin büyüklüğü sabit. Hep aynı hız büyüklüğüyle dönüyor. Peki çizgisel momentumda ne var? M çarpı V var. Kütle sabit. Bunun büyüklüğü sabit. O zaman momentumunun da büyüklüğü sabit olur. 2'ye hemen artı işaretimi koydum. Yine kinetik enerji de aklımıza gelirse eğer 1 bölü 2 mv kare şeklindeydi. Bu sabit, m sabit, bu rakam sabit. Dolayısıyla enerji de sabit. Buna da hemen artımı koydum. Şimdi gelelim açısal momentuma. Açısal momentum I omega idi.
Şimdi düzgün çembersel hareket yaptığı zaman omega değişmez. Çünkü birim zamanda taranan açı demektir. Sürekli aynı omega ile hareket ettiğine göre omega değişmiyor demektir. Eylemsizlik momenti de mr kare, kütle değişmiyor, yarıçap değişmiyor. Dolayısıyla bu da değişmiyor. Bu durumda açısal momentumda da herhangi bir değişiklik söz konusu değil. Buna da artı koydum. Cevabımız E şıkkı oldu.